Artvin'de bu yıl 35.si düzenlenen Kafkasör Kültür ve Sanat Festivali sorunsuz bir şekilde sona erdi. 7'den 70'e katılımın sağlandığı festival sonrası Artvin Belediye Başkanı Mehmet Kocatepe değerlendirmelerde bulundu.
Artvin'in uluslararası arenada, ulusal arenada tanınabilmesinin tek çıkış yolu bu tür tanıtım, festival, organizasyonlar. 6 gün boyunca yaptık. Çarşamba günü açılış yaptık. Pazar günü bitirdik. Yine boğalarımızla yürüdük. Çok yağmur olmasına rağmen 8 tane boğamızla yürüdük. Tabii şehrimizi öncesinde billboardlarla, afişlerle hala şu anda bayraklar duruyor. Adeta gelin gibi süsledik.
Festival kamuoyunda oldukça ses getirdi. Bu durum bölgenin ekonomisine de katkı sundu dedi.
O kadar çok da insanlar artık Artvin'i gündemine aldı ki önümüzdeki yıl Kafkasör'ün tarihini alıp 20 kişilik rezervasyon yaptırdılar bize. Ve gerçekten geçen seneden de daha iyisi bu sene oldu. Biraz daha derli toplu oldu. İşte özellikle tanıtım çok başarılıydı. Çok da güzel kar ettiler. İkindi de bütün yemekler satıldı. Neticede ticari bir canlılık.
Başkan Kocatepe, Artvin'in butik turizm şehri olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini de kaydetti.
35. Uluslararası Artvin Kafkasör Turizm Kültür Festivalimiz amacına ulaştı. Hatta beklediğimizin üzerinde bir yankı oluşturdu, oluşturmaya devam ediyor. Gerek katılımcı, gerek uluslararası, ulusal radyo, televizyon, gazetelerdeki yayınlar Artvin'imizi özlediğimiz, beklediğimiz bir turizm, butik turizm kenti olma yolunda hızla harekete geçirmiş durumda. Biz bu sene gerçekten çok mutluyuz. Kaliteli, profesyonel.
Rize'nin Kalkandere ilçesine bağlı Çayırlı Köyü'nde hizmet vermeye devam eden Kur'an kursu geleneksel iftar programı ile misafirlerini ağırladı. Yaklaşık 50 öğrencinin yatılı okuduğu Kur'an kursunda büyük emekleri olan merhum Yusuf Güner ve Yakup Kenan'ın anısına gerçekleştirilen programda konuşan Süleyman Kaplan, burada hizmetler devam edecek. Köylülerimizin ve iş adamlarının desteğiyle yolumuza devam ediyoruz dedi.
60 taneye yakın talebe yemesiyle, içmesiyle ve tüm masrafıyla bu hizmetler devam etmiştir. Şurada söylüyorum. Ramazan'ın son günlerine doğru belki ismen açıklayacağım. Ancak Yusuf Hoca'nın irtihalinden sonra oğlu Süleyman Hilmi camimizin imamı ve hatibi, Onunla da iftihar ediyorum ve bu köylü de iftihar etmesini istiyorum. Layıkıyla bu görevi arkadaşlarıyla beraber yürüttüğünü, yürüteceğini de inanıyorum.
İnşallah.
Ama hizmet kıyamete kadar devam edecektir.
Devam et.
Bu köylüm, bu Müslümanlar elini, gücünü ekonomik olarak buradan eksiltmesinler. Sevgili dostum Ali Sandıkçı Hoca'ya diyorum ki, Ali Sandıkçı Hoca, din adına, İslam adına, Kur'an adına, ihlasla, samimiyetle, köylüm adına, köy adına, bu Müslümanlar adına her adımda beraberiz. Geri gelmek yok, yola devam. Ya eyyühel müddessir, 50 senedir uyuduysak kum, ayağa kalk, ayağa kalkalım. Ne gerekiyorsa bu köy için yapmış olalım. Allah razı olsun.
İftar saatine kadar devam eden programa Kalkandere Belediye Başkanı Kenan Yıldırım, eski Belediye Başkanı Nihat Çolak, İlçe Müftüsü Özkan Çelik ve diğer davetliler katıldı.
Ayrıca ilçemizde minik öğrencilere 4-6 yaş grubu diye bu 12 ay için geçerlidir. Öğrencilere 4-6 yaş Kur'an kurslarımız vardır.
Evet.
Bu daha vilayetlerimizin birçoğunda yoktur. Hele ilçelerin büyük bir kısmında yoktur. Ama bizim ilçe bunu başarmış ve 3 tane, evet, yani Kur'an'ın ilçesinde başkanımız da geldi.
İlklerin ilçesi yani yine Kalkandere. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Onun da ilçesinde onların katkılarıyla ilçemizde o güzellikleri yaşadık.
Ve önümüzdeki ayın 13'ü Kadir Gecesi. Buradan onun da anonsunu yapmış olalım. Yine birlikte olacağız inşallah. Kalkandere'de Kadir Gecesi'yle beraber güzel bir iftar yapacağız. Geçen sene yaptığımız gibi.
İnşallah.
Bunun mesajını da buradan vermiş olalım.
Bizi değerli kardeşlerimiz Onursal Belediye Başkanı diyorlar. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz.
Ne güzel.
Ben fazla da sözü uzatmayayım. Buradan tüm İslam alemine bu Ramazan ayının kardeşlik, beraberlik, barış ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum.
Fındıkta verimliliğin artmasına yönelik yürütülen çalışmalar devam ediyor. Karadeniz ve Fındık Mamulleri İhracatçıları Birliği desteğiyle fındıkta verimi artırmaya yönelik gerçekleştirilecek projeyle çiftçinin kaliteli fındık fidanı ihtiyacı Doku Kültür Laboratuvarı'nda üretilecek fidanlarla karşılanacak.
Konuyla ilgili bilgiyi Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürü Gökhan Kızılcı verdi.
Alanlarında verimimiz oldukça düşük. Bunun sebeplerini araştırdığımızda karşımıza bahçelerin yaşlı olması da bir sebep olarak karşımıza çıkıyor. Yani fındık plantasyonlarında 100 yaşından yani daha fazla kök yaşına sahip bahçelerimiz var. Bu da tabii fındık veriminin düşmesinin sebeplerinden bir tanesi. Bahçelerin yenilenmesi aşamasında oldukça fazla sayıda sertifikalı fındık fidanı ihtiyacı ortaya çıktı. Klasik metotlarla çok sayıda, yani binlerce belki milyonlarca fındık fidanı üretmek oldukça zor. Bunun en pratik yolu doku kültürüyle üretimdir.
Projenin fizibilite çalışmaları yapılıyor.
Biz mevcut üretimimizle bu şeyi karşılayamıyoruz. Bu şekilde bu doku kültürü laboratuvarı sayesinde kitlesel olarak bol miktarda fidan üretebileceğiz. Sağlıklı, sertifikalı fidan üretebileceğiz.
2'de bir dinamit atılıyor. Dediler yarın önümünü alacağız dediler. 2 yıldan beri yine halen 2, 3, 4'te dinamit atılıyor, tamam mı? Bunun sorumlusu.
Vatandaşın bu tepkisinin sebebi bir hidroelektrik santrali inşaatına atılan dinamitler. Ordu'nun Fatsa ilçesi Konakbaşı Mahallesi Sazdibi mevkinde yapımı devam eden hidroelektrik santrali inşaatı çalışmalarının çevreye zarar verdiğini iddia eden mahalle sakinleri yol keserek eylem yaptı.
Zeki Bey, Zeki Bey, gece gece dinamit atmayacaksınız.
Ben nasıl göreceğim polislere ya? He? Polislere ben nasıl göreceğim ya?
Tamam, o sıkıntıyı gidereceksiniz.
Dün gece saat 2'de. 2'de bak, dün gece saat 2'de.
Tamam. Tamam. Tamam, sıkıntıyı bak firma yetkilisine söyleyerek çözülecek.
Ya beyefendi onu öğrettik çok biz. İlla onu sizin mi söylemeniz lazım. Bu anlattık benleri biz. Tamam arkadaşlar, sıkıntı var.
Tamam, haklısın abi, tamam.
Hastamız var, çocuğumuz var, talebemiz var. Tamam mı? Yaşlımız var. Rica ettik onlara biz.
Tamam abi, haklısın sen.
Çalışmalar yüzünden fındık bahçelerinin yollarının zarar gördüğünü belirten vatandaşlar bir an önce firma yetkililerinin bu konuda çalışma yapmasını istedi.
Tamam, serilerle alakalı da mı sıkıntı?
Tabii ya. 3 akşam telefon açtık. Halen yok ya. Yok. Almıyor kimse önlem ya. Ya bu inan bir defa gelin.
Gece sabaha kadar lak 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 diye vuruyor. Karşıdan buraya ses geliyor.
Sıkıntımız şu. Bu yolun temizliğini yapmıyorlar bir. Zamansız çalışma yapıyorlar. Bombalamayı zamansız yapıyorlar. Bunu gündüz bir müsait zaman alırlarsa hem vatandaş için iyi olur.
Evet.
Gecenin bir yarısı. Burada hastalarımız var, bilmem nelerimiz var. Gecenin bir yarısı bir kıyamet kopuyor. Bu yanlış zaten. Herkese malumdur da. Şimdi söyleyeceğimiz öncelikle şu yolun temizliğini yapsınlar. Şu anda. Temizliğini yaptıktan sonra Artık işte şu rezaletten bizi kurtarsınlar.
Sizin burası bahçeniz değil mi efendim?
Bahçemiz, fındık bahçesi benim.
Firma yetkilileri olay yerine gelerek bir an önce vatandaşın mağduriyetini gidereceklerini, bundan sonraki çalışmaların daha dikkatli olacağını belirtti.
Yol sağ ve sol kanalları güzergahına açılsın. Bakın ben Kabakdağ muhtarım ve ben köyümün içinde bunu kendi paramla yapıyorum. Benim bu gücüm var. Ben vatandaşım, ben bir muhtarım, siz bir şirketsiniz ve sizin yollarınızdan adam geçemiyor. Bakın gidin benim yollarıma bakın o zaman. Benim yollarım da kötü olabilir. Ama ben yolun sağ ve sol kanalını açabiliyorum kendi paramla. Ve ben bakıyorum bugün koca bir şirket yolun içine su vermiş, yukarıdan aşağı tarlaya bahçeye batırıyor. Böyle bir şey olmaz ya. Bunu hangi yetkiyle, hangi kanunla, hangi insan haklarıyla, hangi kişiler bu insanlara saygısızlık olur mu böyle bir şey?
Yolu kesen vatandaşlara polis müdahale ederek yol açıldı.
Arkadaşlar açalım trafiği. Fiorino.
Türkiye Judo Federasyonu tarafından Rize'de Minikler Judo Şampiyonası spor salonunda gerçekleştirilen açılış seremonisiyle başladı. 807 sporcu, 119 antrenör, 37 idareci ve 68 ilin katılımıyla gerçekleştirilen şampiyona açılış konuşmaları ile başladı.
Onların başındaki antrenör ve idarecilere, aynı zamanda maçları yönetecek bütün hakem arkadaşlarımıza sonsuz başarılar diliyorum. Ümit ederim en güzel şekilde gelmiş oldukları Rize'de yine güzel şekilde evlerine sağ salim dönerler, sakatlık olmadan. Tabii özellikle minik sporcularımıza buradan bir şey söylemek istiyorum. Yolun henüz başındasınız. Sizden beklentimiz burada güzel müsabakalar, iyi performans göstermeniz. Onun dışında da en azından 30-35'li yaşlara kadar sizleri liderler görmek istiyoruz.
Judo Federasyonu Başkanı Fatih Uysal ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Mustafa Çelik, müsabakaya katılan illerin antrenörlerine plaketlerini takdim etti. 28 Haziran'a kadar sürecek Türkiye Şampiyonası'na Rize ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşarken açılan spor salonunun ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğu bir kez daha gözler önüne serildi.
Kamyonet kontrolden çıktı, karşı şeride geçti, yolcu otobüsüne çarptı.
Arabasıyla Rize Pazar kazasından hareket ettik. Ankara'ya gidiyoruz. Elin bir kaza bizi buldu bu Rize çıkışında tünelde. Arkamıza bir minibüs çarptı ama girdi otobüsün dibine. Nasıl oldu bilmiyorum. Ben en arka koltuktaydım. Bir bağırışma, bir kopuşma. Otobüsün arkasında inip kalktığımı hissettim ve selavat getirmeye başladım artık. Yani gidiyoruz dedim. Daha başka bir şey yok. Bunun sonu yok yani. Bu ölüm gelmiş yani.
Otobüste bulunan yolcular yaşananları böyle özetlemeye çalışırken feci kazada kamyonet sürücüsü 23 yaşındaki Ömer Kızılay olay yerinde hayatını kaybetti. Kazada yaralanan 20 kişi de hastanelerde tedavi altına alındı. Kaza nedeniyle bir süre trafiğe kapanan yol araçların çekilmesinin ardından yeniden ulaşıma açıldı.
Sakarya'da geçtiğimiz günlerde meydana gelen sel felaketinin yaraları sarılmaya çalışılıyor. O felakette suya kapılan ve boğulmaktan son anda komşuları tarafından kurtarılan kadının hastanede tedavisi sürüyor. Nesrin Özçelik'i akıntıdan kurtaran komşuları ise olay anını anlattı.
Tutmaya çalıştık ama tutamıyorsun. Yani aşırı bir şekilde su geliyor. Yoğun geldi. Bir anda aldı götürdü. Biz artık gitti dedik onun dedik. Yani son çare, artık yapacak bir şey kalmadı. İşte Allah bize bağışladı.
Sele kapılıp giden teyzemiz balkondan çekpasla suları akıtmaya başlıyordu. Yani teyze bu tarafa geç, bırak diyorum. Hala da devam ediyordu. O anda komşumuzun arabası altımızdan geçti. Yani su yükselmeye başlayınca biz de evi terk ettik. Diğer eve geçtik. Diğer evden işte bakarken abim geçtiğini görüyor. Ama müdahale edemiyorsun. Adımını attığın zaman zaten seni de götürüyor. Sonra sular durulunca aramaya çıktık. Yani suyun buralar komple su, her taraf çakıl, mil, ağaç, çöp kutusu, araba ne var ne yok hepsini getiriyor. Yani bir kıpırtı geliyor yukarıya doğru. Biz de gittik çamurun içinden, milin içinden çıkarttık aldık yani bu şekilde.
Selin ardından vatandaş ev ve iş yerlerini çamurdan temizlemeye çalışıyor.
Samsun Büyükşehir Belediyesi, belediyeye ait hayvan barınağı içerisindeki 10 dönümlük ormanlık alanda sokaktan toplanan ve özellikle hasta kedilerin bakımının yapılabilmesi için tesis oluşturdu. Tesisle ilgili hayvan barınağı sorumlu yöneticisi ve veteriner hekim Hüseyin Aydın bilgi verdi.
Alt kademe belediyelerimize getirmiş olduğu kedileri önce gelen bölümümüz var, orada barındırıyoruz. Hasta olanları tedavi ediyoruz, iyileştiriyoruz. Daha sonra kısırlaştırmanın konumuna gelen kedileri kısırlaştırıp kısırlaştırma sonra tedavi bittikten sonra daha alt belediye kademelerine verip onları doğal dış ortama salmayacağız ve artık bu kedi kasabasında yaşamlarını sürdürmelerini sağlayacağız. Çünkü onlar kediler için doğal bir kedi kasabası planladık ve yaptık.
Samsun'da sokak kedileri için oluşturulan kedi kasabasında sokaktan toplanan kedilerin kısırlaştırılarak rahat bir ortamda yaşamını sürdürmesi sağlanıyor.
Gelen misafirlerimizin için yürüyüş yolları yaptık. Yani ormanda işte çamura falan şey olmasın diye yağmurlu havalarda. Doğal bir otantik havası olsun diye köprümüz var. Yani kediler için burada 5 yıldızlı bir kasaba planlamayı düşündük ve bunu da başardığımızı zannediyorum.
Doğu Karadeniz'de topraksız tarım denemeleri ilk kez Trabzon'da yapıldı. Yapılan bu deneme başarıyla sonuçlandı. Hüsnü Şener, Akçaabat ilçesi Meşeli köyünde yaklaşık 70.000 TL harcayarak kendi imkanlarıyla kurduğu serada topraksız tarım yaparak domates yetiştirmeye başladı. Şener, ürettiği domatesin tarlada yetişen domateslere göre veriminin daha yüksek olduğunu söyledi.
Sadece ara boş yapraklarını kesiyorum. Bir de yaprakların dibinde filizler oluyor. Onları kırarım. Başka hiçbir şeyim yok.
Yani işçilik gerektirmiyor.
Hayır, hayır, hayır. İşçilik gerekmiyor. Diğer domateslere rağmen bu üçte biri. Havalar iyi olmadı. Yani havalar iyi olsa bu şimdi çoktan erimişti. Ha, şu an biz bunu dikeli 3 ay oldu. Önceden yaptık, yedim. Ama bu sene şimdi şu an henüz daha sifte yapmadık.
Size merakla bekliyor yani.
<laughs>
Toprak yerine kokopit maddesi kullanarak tarım yapan Şener, domateslerin günlük besin ihtiyacını bilgisayar ortamında hesaplıyor. Üretilen domateslerin lezzeti diğerlerine göre daha lezzetli. Taraftarlar Trabzonspor'un Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde Yıldırım Demirören'e destek vermesini sindiremiyor.
Vallahi biz baştan beri desteklemiyoruz ama bir de diyorlar ki daha önce Ulusoy'un döneminde 4 birlik mi ne 3 Trabzonspor Mağlup olmuştu, hatta ceza almıştı. Ondan dolayı böyle yaptı diyorlar yani. Onu kesin detaylı bilmiyoruz.
Peki Trabzonspor'da bir kongre kararı alınmalı mı?
Alınmalı. Alınmalı.
Başkan olarak kimi görmek istiyorsun?
Başkan olarak bence o Muharrem Usta'yı görmeli. Muharrem Usta'yı görmeli.
Göreve gelirken biz kupamızı alacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız dedi. Şu anda Demirören'e destek verdi. Yani bence yapmaması gerekirdi.
Ben ne diyeyim sana yani, yaptığı yanlış. Gitmesini bekliyoruz.
Gitmesini. Yani bir kongre kararı alınmalı mı Trabzonspor'da?
%99 değil, %1000 alınmalı.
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 Sizin adayınız kim? Başkan adayınız.
Başka da o olmasın da kim olursa olsun.
Hacı Osmanoğlu gerçekten kendi hani bu şike olayları, şu bu bir takım şeyler bu milleti kandırdı. Bir sürü yalan söyledi bu millete. Ondan sonra gitti. Eğer şike varsa Demirören'le vardı bu. Eğer Demirören'i destekliyorsa demek ki Fenerbahçe'nin şampiyonluğu onaylanmıştır. Hem de bunu Trabzonspor Kulübü Başkanı Hacı Osmanoğlu onaylamıştır. Aynen böyle ben ilk fırsatta gitmesini istiyorum Trabzonspor'un.
Bir kongre kararı alınmalı diyorsunuz.
Alınmalı, evet. Alınmalı.
Peki sizin başkan adayınız kim? Trabzonspor'a hangi başkan?
Şu anda adayım yok ama onu biz bulur çıkartırız. Ben 24 yıllık üyesiyim Trabzonspor'un.
Kulüp Başkanı Hacı Osmanoğlu'na tepki gösteren taraftarlar bir an önce kongre kararı alınması gerektiğini düşünüyor.
Özüyle sözüyle bir olmalıydı. Bu taraftara, bu şeylere başka sözler verdi. Kendi başka uygulamalarda işte bu bir de sporu siyasete de alet etti. Zamanında başbakanın arabaların üstünde boy gösterdi. Oralarda tutuklar attı, şey yaptı. Onun peşinden ayrılmadı. Sözünde durmadı. Bu taraftara bir sözü vardı. Bir kupa sözü vardı. Bu taraftara vermedi. Ama o Selahattin Bey mesela çok onurlu bir davranış yaparak, eleştirerek, zamanında bunları görerek, eleştirerek Sabahattin değil mi? Ayrıldı. Takdir ediyorum kendisini. Çok düzgün bir arkadaş. Hatta bu şeylerin olacağını da diyordu yani zamanında.
Yani İbrahim Hacı Osmanoğlu bunu yaparak kendi kalemini kırmıştır. Trabzonluların onurlu duruşuyla birlikte verdiği savaşı bitirmiştir. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu bugün tescillemiştir.
Samsun'dan Artvin'e kadar 8 ili kapsayan Yeşil Yol Projesi'nin bölge turizmine önemli katkı sağlaması bekleniyor. Doğu Karadeniz Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Ekrem Yüce, Yeşil Yol Projesi'nin öneminden bahsetti. Bu yolla tam 40 noktada turizm merkezleri oluşturulacak.
Yeşil Yol bölge turizmini doğayı koruma kollama dengeleri gözeterek bölge turizmini hem bölge insanımızı hem ülke insanımızı hem de yurt dışından gelecek turistlerimizin gerçekten doğayla bütünleşmesini, bu doğanın zenginliklerinden istifade etmesini sağlamaktır. Yaylalarımızı hemen hemen 40 yaylamızı bir haftalık bir zaman dilimi içinde bu görselliği kendilerinin tatmalarını arzu ediyorum.
Yüce proje kapsamında şu ana kadar 150 milyon lira harcandığını ve 500 kilometre yolun tamamlandığını belirtti.
Takriben 500 kilometreye ulaştık şu anda. Her gün zaten devam ediyor. Evet, ulaştık. Nasip olursa 2018 yılını tamamlamayı planlıyoruz ve çok yoğun bir şekilde çalışmamız devam ediyor. Her sene bakanlığımızdan da ki bütçelerimiz konusunda herhangi bir inkıtaya uğrama söz konusu değil. Hem 2013 bütçesinde 50 milyon TL bir aktarım oldu. 50 milyon TL'yi biz illerimize, il valiliklerimize aktardık. İl valiliklerimiz marifetiyle bunları zaten yapıyoruz. Sadece DOKAP burada yerleri yapmıyor. İl valiliklerimizle işbirliğinde yapıyoruz. Biz il valiliklerimizin bünyesinde büyükşehir olmayan yerlerde il özel idaresi genel sekreterlerimizle ihaleleri yapmalarını temin ediyoruz ve ödenekleri ve projelerini kendilerine takdim ediyoruz. Ve bunu büyükşehirlerimizde, büyükşehir belediye başkanlarımızın nezaretinde ve genel sekreterlikleriyle beraber bu işi götürmeye çalışıyoruz. İhaleleri onlar açıyorlar ve biz projeleri veriyoruz ve ödeneklerini takdim ediyoruz. Netice itibariyle yani yaptığımız sadece DOKAP kendi başına bir iş yapmıyor. Valilerimizle, büyükşehir belediye başkanlarımızla, belediye başkanlarımızla, kaymakamlarımızla ve yerel dinamiklerimizle, yerel itamirlerimizle bu işi götürmeye çalışıyoruz. Yani yaylaları birbirine birleştirelim. Yaylalar arasındaki geçiş sağlayalım. Bir koridor oluşturalım.
Doğaya zarar vermeden çalışmaları devam eden Yeşil Yol projesiyle birlikte turist sayısı da 5'e katlanacak. Projenin 2018 yılında tamamlanması bekleniyor.
Dolayısıyla bu koridor oluştururken zaten yaylalar arasında bir koridor var. Ama bu koridoru daha kullanılabilir hale getirelim. Hiçbir şekilde üst standartlarda bir yol yapmayalım. Üst standartlara uygun, yani karayollarının öngördüğü üst standartlar değil. Biz orası doğayla bütünleşebilecek standartlar. Hatta zaman zaman ve uygun görülen yerlerde kesme taş kullanalım. Şu anda 8 ilde devam etmektedir. Zaten Doğu Karadeniz Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın sorumlu olduğu 8 il vardır. Onlardan bir tanesi Samsun ilimizdir. İkincisi Ordu ilimizdir. Üçüncüsü Giresun ilimizdir. Dördüncüsü Trabzon ilimizdir. Beşincisi Gümüşhane ilimizdir. Altıncısı Bayburt ilimizdir. Yedincisi Rize ilimizdir. 8 Artvin ilimizdir. Yani tamamen Doğu Karadeniz'dir. Yani Yeşil Yol bir güzergahtır. Yeşil Yol yeşil yolculuktur. Yeşil Yol tamamen doğayla bütünleşmeye gidilen bir yolculuktur. Bir hattır, bir koridordur. Ve bu koridor üzerinde hemen hemen 40 tane yaylamızın, 40 turizm merkezinin birbirine bağlantısını sağlamaktır.
Sağanak yağmur Zonguldak'ın Kilimli ilçesini vurdu. Sabah saatlerinden itibaren etkili olan yağış nedeniyle ilçeye bağlı Göbü köyünde bazı ev ve iş yerleriyle bir cami su bastı.
Ben camı şöyle çektim. Ben büyük şey öyle bir senemize girdi, çok korktum o zaman. Geriden baktım ben hemen koştum. Oğluma çavurdum. Hemen dışarı fırladım ben korkudan. Gelinime altınları al diye bağırıyorum. Gelin var odada oğlumdan.
Köydeki 4 köprüyle bazı tarım arazileri ve mezarlarda su baskınından zarar gördü.
Şimdi her sene biz aynı sel felaketini geçiriyoruz. Fakat bu seneki çok daha fazla oldu. Nedeni daha ziyade şuradaki caminin önündeki köprümüzün altının tıkalı olması.
Muhtarım beni aradı, camiye sel alıyor dedi. Ben de bu tarafa doğru benim evimin önünden yoldan gelirken aniden bastığım yeri de sel alınca beni içine aldı. Selin içine kapıldım. O arada tabii ağacı tuttum. Hanım da vardı yanımda. Hanım beni aldı, yukarı çıkardı. Kurtulmuş olduk. Ama bütün her tarafıma yani içine kadar girdim yani. Eğer az bir şey olsaydı sel alıp götürecekti yani.
Kastamonu'da sağanak nedeniyle Karaçomak Deresi'nin taşması sonucu ekili alanlar su altında kaldı. Dere çevresindeki tarım arazileriyle seralardaki ürünler zarar gördü. Bölgede inceleme yapan Kastamonu Ziraat Odası Başkanı Mehmet Butur son durumla ilgili bilgi verdi.
Bakın buradaki buğday tarlası, buğdaylar görünmüyor neredeyse. Sadece burayla ilgili değil, her tarafta bu dere vadisinde her tarafta bu sel baskınları var. Mesela bu buğdayda hasat zamanı yaklaştı. Yani büyük bir emek var. Yazık oluyor tabii. Biz tedbirlerimizi almalıyız. Sigorta yaptıran çiftçilerimiz var. Onlar tabii zararlarını bir şekilde karşılayacak. Bu arada sigorta çok çok önemli. Sigorta yaptıranların bir şekilde şeyini alıyorlar. Zararını karşılıyor sigorta. Mutlaka bütün çiftçilerimizin sigorta yaptırması lazım.
Ya bilemem ki ben ne verir, iyi mi olacaktı, kötü mü olacaktı ileride, nasıl olacaktı bilemem ki. Belli gitti.